Unutmadan beğen, yorum yaz, abone ol.
Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Android tabletlerimizde veya telefonlarımızda fark etmez şifresini unuttuğumuz zaman ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şimdi bizim çocukların şöyle bir eski bir tableti var. Tablete şifre koymuştuk. Şifreyi de koyan benim. <laughs> Unuttum şifreyi, hatırlamıyorum. Şimdi o şifreyi bulamıyorum. Bulamadığımdan dolayı mecbur kıracağız. Yani bunun başka yolu yok. Önce arkadaşlar bir tabletimizi açalım. Tabletimiz bir açılsın. Ondan sonra nasıl olduğunu göstereyim. Yani ne kadar şey varsa denedim. Bir türlü olmuyor. Tutturamadık şifreyi. Aslında unutmam kolay. Böyle kolay bir şey koymuşumdur ama. Bak bunlar da benim yardımcım. Bu ufak tavşan. Bu da bozayı. Bunun videosu videolarımızda var. Ancak bunu maalesef çekemedik. Bunun da videosunu yapıp siz değerli arkadaşlara göstermek isterdim. Kısmet, belki ileride de sıfırdan yaparız. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Şöyle şifreyi koyduk. Deniyoruz deniyoruz. Yok yani imkansız bir şey. Yani kaç tane denedim acaba ismini mi koydum onu da deneyeyim bir. Belki onu koymuşumdur diye. Yok. Bir de bunun şeyi var. Şimdi birkaç tane bu diyelim kaybolduğu zaman içinde yüklü Google maili olduğunda uzaktan şifreye müdahale edilebiliyor, değiştirilebiliyor. Onu denedim. Burada ana kullanıcı, burada çocukların şeyi var. Çocuklarınkine geçtim. Google'dan dedi ki şifreyi değiştir. Gittim değiştirdim. Hani kaybolmuş gibi tablet. Bu sefer gitti çocuklarınkine şifre koydu. <laughs> Ona şifre koyduk. Bununkini biliyoruz. Bu şifreyi biliyoruz ancak çocuklarınkine, diğerlerine müdahale edemiyoruz. Yani Play Store'a, Google'a izin vermiyor. Şimdi arkadaşlar yani eğer tabletiniz rootlu değilse, yani tabletiniz rootlu değilse arkadaşlar içindeki veriyi kurtararak tabletin şifresini açmanız neredeyse imkansız. Yani yok öyle bir şey. Ancak program vesaire filan dediğim gibi rootlu olması lazım. Onun dışında tek bir yöntem var. Şimdi ben o yöntemi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabletimizi kapayacağız. Tabletimizi kapayalım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tabletimizin, yani bizimki şurada, sizinki farklı yerlerde de olabilir. Yani tabletin veya telefonun herhangi bir yerinde olabilir. Tabletin ses açma ve power tuşlarına aynı anda basıyoruz. Ekran, görüntü geldiği zaman power'dan elimizi çekeceğiz. Bekliyorum. Elimi çektim. Ses açma düğmesine basmaya devam ediyorum.
Gördüğünüz üzere bu ekran geldi. Bu direkt Android'in sistemi, yani sisteme müdahale edeceğiz. Buradan hızlı bir şekilde yapabiliriz. Burada İngilizce olarak yazıyor. En üstteki yeniden başlat, Reboot System Now. Bizim işimize yarayacak olan Wipe Data Factory Reset. Yani komple ne varsa arkadaşlar sileceğiz. Bunun için de bunu ses açma ve kısma tuşlarıyla aşağı yukarı hareket ederek ineceğiz. Şimdi o şıkkın üzerine geliyoruz. Arkadaşlar buna şöyle söyleyeyim. Eğer önemli bir şeyleriniz vesaire filan yoksa bunu kullanın. Eğer onun dışında önemli bir şeyleriniz varsa kesinlikle tabletinizi kullanırken bir SD kart kullanın ki böyle bir problemle karşılaştığınızda bütün bilgileriniz gitmesin. SD kartınızı atarsınız. Fabrika ayarlarına dön deseniz dahi, yani komple silseniz dahi en azından SD karttan temin edebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar seçeneğin üzerine geldiğimiz zaman açma kapama düğmesine basıyoruz. Ve gördüğünüz üzere hepsini o bir tane yes var. Yes'in üzerine geliyoruz. Şöyle yandan göstereyim daha iyi olur. Ve yes'e geldikten sonra arkadaşlar tekrar tablet açma düğmesine basıyoruz. Ve bekliyoruz. Ve arkadaşlar şu an işlem bitti. Direkt Reboot System Now'un üzerinde tekrar açma düğmesine basıyoruz ve yeniden başlıyor. Arkadaşlar açılması biraz zaman alıyor gördüğünüz üzere. Bekliyoruz açılmasını. Bu yöntem arkadaşlar tüm Android tablet ve telefonlarda geçerli. Komple bu şekilde sıfırlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tabletimiz sıfır haline geldi. Şimdi kurulumunu yapacağız. Dil Türkçe. İleri. Diyor, İnternet bağlantınız varsa seçin. Ben internet bağlantımı seçeyim. Evet arkadaşlar, ağımızı bağladık. Diyor ki bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bekliyoruz. Arkadaşlar buraya Gmail hesabınız varsa diyor onu girin, yoksa atlayın. Şimdi ben Gmail hesabımı gireyim. Evet arkadaşlar, e-postamızı girdik. Şimdi bekliyoruz. Ödeme bilgilerini ayarlayın diyor. Daha sonra hatırlatı seçiyoruz. Arkadaşlar bunların işaretli kalmasında fayda var. Eğer sizin istemedikleriniz var ise kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tablet sıfırdan açıldı. Herhangi bir şifre yok. Fabrika ayarlarında komple açıldı. Yalnız dediğim gibi içindeki bütün oyunlarımız ne varsa hepsi gitti. Evet arkadaşlar, siz de şifresini unutmuş olduğunuz tabletlerinizi ve telefonlarınızı size göstermiş olduğum şekilde açabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.